Kahvemi eve gelen güzel hostes kızlara yaptırırım hep. Hosteslerden kim kaldı? Kağıdımızı da şöyle güzelce yerleştirip böyle yapmayı unutmayın. Evet, sabah kahvemizi aldık ve İzmir Dyo distribütörü Burak Bey ile birlikte fabrikaya gidip renk seçeceğiz. <laughs> Türk Traktör Kiremit. Engin Usta ne yapıyor?
İzeltaş otobüs boyuyor.
Hı hı. Bur- burada İzmir'de. Hı hı.
Evet, e, burada çok eski bir otobüs boyacısı. E, ondan bu eski renklerle ilgili, kodlarıyla ilgili daha net bilgi alırız.
Aynen. Eski oto eski bir boyacı mı?
Bu konuda tabii çok eski bir otobüs boyacısı. Halen daha devam ediyor ama eski renkleri çok iyi tanıyor.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Bence oradan bilgi alalım.
Tamam, süper olur.
Yani o bize kılavuz olur diye düşünüyorum.
İşimiz zor.
Araçlar üzerinde şöyle söyleyeyim, özellikle klasik araçlarda bizim tavsiyemiz kesinlikle ve kesinlikle aracın O E M'de boyanmış olduğu orijinal formüller.
Yani O üç yüz ikinin yetmiş altı yılında hangi renk tonları kullanılmış ondan gitmemiz hem işimizi kolaylaştırır hem de orijinal rengine yakın bir şey yaparız.
Bu aynen öyle. Yani kesinlikle öyle. Çünkü şöyle, e, hani isterseniz manuel olarak siz buradan binlerce dediğim gibi formül buradan seçebilirsiniz katalogdan. Ya da işte biz burada kendimiz istediğimizi yapabiliriz.
Hı hı.
Ama e, fabrikanın boyamış olduğu araç klasik olduğu için söylüyorum. Boyamış olduğu formüllerden yola çıkarsak kodlardan, e, nacizane bizim tavsiyemiz olur tabii ki size.
Hı hı. Evet, yani şimdi o yılda kullanılan birkaç renk var.
Bunlarla.
Onlara direkt ulaştık.
Aynen yani sistemden bakılır.
Onların R kodlarını bulabiliyoruz.
E, araca hangisi uygulanmış rengine göre.
Hı hı.
Buradan zaten bellidir. Çıkarırız. E, ona göre bakarsınız, seçiminizi yaparsınız.
Tamam, bir de biraz da öyle gidelim.
Ne diye geçiyor model?
O üç yüz iki.
üç yüz iki.
Bu yıla gelelim.
Ba Glasürk'ten gidelim. Orada traktörü ya.
yedi yüz, yedi yüz iki, yedi yüz on dört, yedi yüz on beş, sekiz yüz.
Yumurta gibi oldu.
Ne renk bu ya?
Çift sıfır kırk bir diye geçiyor sistemde.
Tamam.
Sentetikte var. Bir de yüz on üçte çıkartmışlar.
Hı hı.
Ee, krem diye geçiyor. Onun formunu gönderecek ama orada yapamazlar. Arttan falan yaptırmamız lazım o renkten biraz.
Çift sıfır kırk bir.
Evet, Mercedes.
Metal mi?
Metal Mix'e bakmadım. Metal Mix'ten çıkmıyor.
<laughs> Kameraya hiç yansımıyor rengi. Yaldız mı? Renkte koyulaşmaya başladı. Buradan tam iyi gözükmüyor ama. Beyaz tonlu bir şey de vardı sizin açtığınız o renk şeyinde. Onu koymamış olabilir miyiz? Beyaz tonlu bir şey daha var.
Olabiliriz. Beyazı girmemiş olabiliriz.
Evet, girmediniz.
yedi yüz.
Sadece sarı, bağlayıcı ve mavi koydular.
Aynen. İlave edelim. Bunu girmedik. Şimdi nasıl oldu?
Şimdi oldu. <laughs>
Şimdi bak şöyle yapalım. Tam e, şeyini almak için. Şu kenar kısmını sıyıralım bu şekilde.
O boya ne kadar sürede kurur?
Şimdi orada bizim kurutucumuz var. Birazdan atacağız. Şimdi biraz şunu beklememiz lazım.
Onun üzerine mi atacağız?
Yani e, yarım saat maksimum. Onun üzerine bunu mu?
Yani şey...
Yok. Başka bir yer açacağız.
Tamam. Yani o kadar büyük fırın var mı? O on iki metrelik otobüs için nasıl bir şey?
Var. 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 Böyle. Şu şekil.
Kaç derecede böyle yapılıyor?
altmış derecede
altmış derecede. Başka bir şeyler erimiyor.
ortalama yarım saat. Yok yok, ortalama yarım saat boyanın kuruması için yeterli bir süre.
Ha. Hı hı. Şu an tabii çok yanıltıcı gözüküyor ama şöyle birkaç deneme yaptık. Şu ikili mi? Bu ikili mi?
Sağ ol.
Boyadığımız Mercedes'in e, doksan yedi otuz yedi herhalde zannedersem.
Kireç beyaza yakın bir beyaz.
Klasik beyaz isim olarak, evet.
Klasik beyaz. Bu?
Şey pardon. Bunu mu soruyorsunuz?
Bu o. Bu o. Şu ne?
Bu klasik, evet, bu da Mix'in ana rengi. Bildiğimiz e, saf beyaz.
Saf beyaz.
Aynen.
Kireç gibi.
Yani tam kireç gibi olmasa bile.
Renkler yan yana geldiğinde yanına gelen renk <laughs> tamamen o algıyı değiştiriyor.
Saf. Aynen. Şimdi ay şöyle mesela rengi direkt yorum yaptığımızda diyoruz ki, örnek veriyorum, bu işte mavili kalmış, sarılı.
Hı hı.
O rengi yanına herhangi bir karşılaştırma yaptığımızda o rengi mavili dediğimizi sarılı bile veya yeşilli bile gösterebiliriz. Karşılaştırmak önemli. Yani herhangi bir şeyle karşılaştırdığımızda beyaz dedik mesela, ne dedik biz buna ilk etapta?
Kesinlikle evet.
Şunları çekiyoruz. Şunlar yok. Normal beyaz gibi geliyor.
E, bu kremse bu beyaz.
Aynen, yani şimdi şöyle bunları da aldık biz tamamen.
Bak şu an bakıyorum beyaz.
Şimdi buna, buna diyoruz ki biz beyaz.
Evet.
Ama şunu getirdiğimizde yanına ne diyoruz?
Bu daha grilik var, sarılık var.
Daha böyle kremsi, daha böyle bir e, rengi değişiyor otomatik olarak.
Aynen. Aynen.
Bu arada elimde <laughs> elim bozdu.
Olsun. Rengi belli oluyor.
Bunu atalım. Kurusun.
Aynen. altmış derece.
Bu fırından yeni çıktı.
Evet. Taze taze renk.
Aynen.
Ama tabii ekranda gözüktüğünden bir tık daha yeşil şu an. Ekranda daha mavi görünüyor.
Öyle mi?
Bak.
Evet. Mavi.
Aynen. Daha yeşil.
Daha yeşil aynen.
İmdat. İmdat.
Seçmeyen al.
Seç beğen al. Bir tane de fırında var.
Aynen. Bir tane fırında pişiyor. Oluyor mu?
Teşekkür ederim. <laughs> Evet, Özay Bey'le dört saat mi? <laughs> üç dört saati birlikte geçirdik.
O kadar olmamış olabilir.
Bir beş tane renk denedik. Kafamda çok net gelmeme rağmen e, bayağı bir sıkıntı çekiyorum. Özay Bey e, orijinallik konusunda görüşlerinin olduğunu belirtti. Kendime yakın hissettiğim birkaç renk daha ekledim. Artık bir sonraki videoda rengi netleştirmiş bir şekilde size de paylaşacağım. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim.
Hey! Çok havalı kadınlarla takılıyorum. <laughs> Çok havalısın. Çekme. <laughs> Hep beraber renk tercih ediyoruz. <laughs> Şöyle.
Biz ediyoruz, sen edemiyorsun.
O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, karavana gittik, temizlendik, dik dik dik. Bitti mi? Dik dik diki koymasam buydu. <laughs> Tabancanın yarısı, karısı, yumurtanın sarısı.
Doktor Bey'in
<laughs> Olmadı, bu da olmadı. <laughs>